Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda farları zımparasız nasıl parlatacağımızı size adım adım göstereceğim. Yaklaşık 9 ay önce de paylaşmıştım hani zımparasız farlar nasıl parlatılır diye. İşte bayağı bir sorular sormuşsunuz, hani nasıl oluyor, hangi ürünü kullanıyorsun diye. Mesela şunu göstereyim. Şöyle bir arkadaşlar far pastası olarak geçiyor. Trendyol'da olması lazım. Vardı, bakmıştım. Yani oradan tedarik edebilirsiniz. Şu gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yaklaşayım ürünü. Şöyle. Şu gerekiyor. Size bir tane şöyle matkap gerekiyor. Yani şarjı gerekiyor ve ucundan arkadaşlar uygun bir aparat olması lazım. Yani bunu yedirilmesi gerekiyor. Ve arkadaşlar yani <laughs> biraz şu peçelerden gerekiyor. Yani normal bir tane mikrofaza havluları kullanabiliyorsunuz. Bunda sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar video başlamadan önce tabii kanalıma abone olabilirsiniz ve videoyu beğenirseniz mutlu olurum. İyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar adım 1. Öncelikle şunu bir yaymamız gerekiyor şöyle. İyice yaydıktan sonra arkadaşlar adım 2, matkapla iyice bunları yediriyoruz. Şimdi arkadaşlar adım 3. Şöyle bir sileceğiz peçeteyle veya işte havluyla, fark etmiyor. Silelim bakın nasıl bir görüntü bizi bekliyor. Çok harika bir sonuç bizi karşıladı. Yani eskiye nazaran çok ciddi bir fark var, size görebiliyorsunuz. Çok güzel bir sonuç oldu. Tavsiye ederim kesinlikle. Yapabilirsiniz. Şimdi şöyle göstereyim size şu sağdan da. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani çok iyi parlattı gerçekten.
Arkadaşlar şurayı görüyor musun? Bak size şu yakından göstereyim şöyle biraz daha. Sarı böyle buğulanmış gibi görünüyor. Bir de şuraya bakın. Şöyle göstereyim. Ciddi bir fark var arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Hiçbir şekilde arkadaşlar farlarınıza falan zarar vermiyor. Bu işlemi arkadaşlar yaklaşık bir her 9 ayda bir yapmanız gerekiyor. Çünkü ben bunları yaklaşık 9 ay önce parlatmışım hani bu şekilde. Yani 9 ay geçti, yine biraz da böyle hani sararmalar başladı. Tekrardan arkadaşlar yaparsanız aynı şekilde mükemmel bir sonuç alabilirsiniz. Şimdi sol tarafta yap arkadaşlar. Ondan sonra size göstereceğim en sonunda. Evet arkadaşlar, sol tarafta yaptım. Yani gördüğünüz gibi şöyle güneşe geçeyim. Çok güzel bir sonuç ortaya çıktı. Yani çünkü bir de parladı. Eski nazaran çok ciddi farklılıklar var. Dediğim gibi arkadaşlar kullanmanız gereken tek yani 3 tane ürün var. Matkap, şu ucu daha doğrusu yani. Bez ve şu arkadaşlar krem. Size şuradan göstereyim. Arkadaşlar ciddi bir fark var eskiye nazaran. Şimdi buraya kadar izlemişseniz abone olursanız arkadaşlar mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.